Merhabalar, ben Çakmak Erdem Hastanesi'nden uzman fizyoterapist Hande Özden. Bugün sizlere masa başı çalışanlarında ofis egzersizlerini göstereceğim. Şimdi ilk hareketimiz sırt esnetme hareketi. Bu şekilde masadan yardım alarak gövdemizi iyice aşağı doğru bırakıyoruz. Sırtımızı yirmi saniye üç tekrar esnetiyoruz. Diğer hareketimizde ayağımızı dizimizin üstüne alıyoruz. Dizimizi aşağıya doğru bastırarak gövdemizi öne doğru eğip yirmi saniye üç tekrar. Sonra da aynısını diğer ayağımıza uyguluyoruz. Gövdeyi öne doğru eğmemiz önemli. Kalçamızda bir gerginlik hissedeceğiz. yirmi saniye üç tekrar yapacağız. Yan gövde kaslarımızı germek için yirmi saniye üç tekrar. yirmi saniye üç tekrarda bu şekilde gövdemizi çeviriyoruz. Bacağımızı bu şekilde kaldırıyoruz. Onar tekrar bir sağa bir sola yapıyoruz. Bu şekilde kaldırdım. Ayak bileğimi kendime doğru çekip indiriyorum. on tekrar bir bacağıma, on tekrar da diğer bacağıma uyguluyorum. Diğer hareketimiz, ayağımızı kendimize çektik. Ayağımızı sağ sola daire çiziyoruz. Onar tekrar içeri dışarı ayağımızı çeviriyoruz. Sonraki hareketimiz de sandalyeye kalkıp oturuyoruz. on tekrar. Dizimiz parmak uçlarını geçmeden bu şekilde çömelip kalkıyoruz. Sonraki hareketimiz sandalyeden tuttuk, bacağımızı yana açıp kapatıyoruz. Gövdemizi eğmeden on tekrar bir bacağımıza, on tekrar da diğer bacağımıza uyguluyoruz. Sonraki hareketlerimiz parmak ucuna basıp topuklarımızı kaldırıyoruz. on tekrarda dolaşım için bu hareket çok önemli. Bunu uyguluyoruz. Teşekkür ederim. Bu haftalık egzersizlerimiz bu kadardı. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Şimdiden hayırlı bayramlar.